Düşük yani abortus, bebeğin anne karnı dışında yaşamını devam ettiremeyeceği haftalarda ana rahminden atılmasıdır. Genelde düşüklere baktığımız zaman yüzde sekseni yaklaşık gebeliğin ilk on üç haftasında gerçekleşir. E, ilk üç ayda gerçekleşen düşüklere erken düşük, gebeliğin ilk üç ayından sonra gerçekleşen düşüklere ise geç düşükler adını veriyoruz. Düşüklerin yaklaşık yüzde elli ila yetmiş beşi gebeliğin ilk üç dört haftasında gerçekleşir. Gebeliğin beşinci ve yedinci haftaları arasında ise yaklaşık düşüklerin yüzde yirmi yirmi beşini görüyoruz. Gebeliğin sekizinci haftasından sonra ise gerçekleşen düşükler yaklaşık tüm düşüklerin yüzde beş ila altısını oluşturuyor. En az gördüğümüz gebelik haftaları düşüklere en az rastladığımız gebelik haftaları ise yaklaşık on dört yirmi ikinci haftalar arası. Bu da tüm düşüklerin yaklaşık yüzde birini oluşturuyor. Düşük riskine sebep olabilecek belirtileri bilmek oldukça önemli. Çünkü düşük riskini erken tespit etmek, tedaviye bir an önce başlamak ve düşükleri önleyebilmek adına çok önemli. O yüzden biraz sonra bahsedeceğim belirtilerden birini yaşıyorsanız mutlaka doktorunuza başvurmanız gerekir. Öncelikle vajinal kanama en önemli düşük belirtilerinden biridir. Az ya da çok, çok önemli değil. Gebelikte beklenmedik bir kanama ile karşılaştığınızda mutlaka hekiminize başvurmanız gerekir. Bir diğer belirti ise normalden fazla şiddetli kasık ve bel ağrıları. Şiddetli ağrılarda da mutlaka muayene olmanız gerekir. Diğer bir belirti ise bazen düşüğe işaret edebilecek olan enfeksiyon belirtileri. Yani bunlar ne olabilir? Kötü kokulu akıntı, normalin üzerinde bir vajinal akıntı, idrarda idrar yaparken yanma ve ağrı yaşanması da bir düşük riskinin ön belirtisi olabilir. Düşük riski yaşayan gebeler nelere dikkat etmeli? Öncelikle sizde bir düşük riski tespit edildiyse mutlaka ağır egzersizden ve yoğun aktiviteden uzak durmanız gerekiyor. Tabii ki bu şu anlama gelmiyor. Sürekli yatmanız gerekli ya da yatak istirahatinde olmanız lazım demek değil. Sadece gündelik yaşantınızı biraz yavaşlatmanızın düşük riskini azaltmada faydası olduğu görülmüş. Diğer bir önerimiz ise cinsel aktiviteden bir süre uzak durulması. Doktorunuzla bu konuyu görüştüğünüzde size hangi şartlarda tekrar normal cinsel yaşantınıza dönebileceğiniz hakkında bilgi verir. Bir diğer yapmanız gereken ise eğer altta yatan düşük riskine neden olan bir hastalığınız varsa bunun mutlaka tedavi edilmesi önemli. Hekiminiz bununla ilgili size bazı ilaçlar reçete etmiş olabilir. Bunların düzenli kullanılması da oldukça önemli. Alkol, tütün ve kafein kullanımından uzak durulması yine düşük riskini azaltır. Eğer düşük riski yaşayan gebenin aşırı kilosu varsa, diyetle bunun düzene sokulması, kilo vermesinin sağlanması ya da anne çok zayıfsa, düşük kilodaysa kilo alımının hızlandırılması da düşük riskini azaltmada oldukça faydalı. Gebeliğin on dördüncü haftasından itibaren eğer altta yatan kronik bir hastalığınız ya da daha önceden tekrarlayan düşük öykünüz yok ise yüzde birin Altına düşer. Yani on dördüncü gebelik haftasından itibaren düşük riski oldukça azdır.